Merhaba, ben Nazlı. Hasan Yücel Ortaokulu'nda okuyoruz. Ee, kullanıcı, e, bu proje için kullanacağımız malzemeler servo motor, L C D ekran ve L E D lambalar. L E D lambalar sayesinde e, kedilerimize sinyal verip bu e, projemizi kediler, evcil hayvanların beslenmesi adına tasarlamış bulunuyoruz.
Merhaba, ben Azra. Ben de Hasan Ali Yücel Ortaokulu'nda okuyorum. Burada kullanacağımız servo motorlar sayesinde buradaki aparatımız dönecek ve mama kaba boşaltılacak. Eğer mama biterse yukarıdaki hazneden e, doldurulabilecek. Eğer parçamız kirlenirse ve yıkamak isterseniz çıkarılabilecek. Kırılırsa sonradan, yani daha doğrusu kapta
Yenisi, yenisi, yenisi. Yeni kabın yenisi mevcut olacak elimizde yine. Devam edebilirsin.
burada önündeki bulunacak ekran sayesinde ilerideki çalışmalarımızda da kullanacağımız nem ve dereceyi ölçebileceğiz.
Sıcaklık, nem ölçümü de gerçekleştirecek bir yapıya sahip olacak. Kullandığımız malzemelerde Arduino kullanılacak. En önemli programlayacağımız aletimiz bu ve sensörler sayesinde de
Servo bu projeyi sunacağız. Şu e, şeydeki aparat sayesinde servo motor e, bu mamayı döndürüp e, şey belli saatlerde e, kaba aktarabilecek.
evet.
Hem de
Çok güzel.
Evcil hayvanlarımız doyur.
bu yüzden evde olmasak bile e, kedi, ha, evcil hayvanlarımız e, beslenebilecek.
Evet, buradaki amacımız evimizdeki evcil hayvanların beslenmesinde e, teknolojik bir aygıt oluşturabilmek ve bu aygıt sayesinde evde olmadığımızda evcil hayvanlarımızın beslenmesini sürdürmesini sağlamak amacıyla tasarlıyoruz.